Lozan'dan bir tane madde bilmeyen adamlar gizli bütün maddelerini biliyor. Şimdi bunun bir hikayesine gelelim. Bu iş nasıl çıktı? Bu iş şöyle çıktı. Yıllarca bu milleti, sizleri, bizleri soyarlarken, bakın çok açık söylüyorum, soyarlarken, soygun yaparlarken, bizim zenginliklerimize kastedilirken yabancılar tarafından yıllardan beri bize şu hikaye okundu. Ya bizim yeraltı kaynağımız yok, madenimiz yok. Ne yazık ki biz verimli topraklarda yaşayan insanlar değiliz. Böyle şansımız yok. Bunu bu ülkede birçok bakan, vekil, yönetici, siyasetçi bunu çokça dile getirdiler. Sonra 2002 yılında bir tane adam çıktı, bir halk kahramanı, Profesör Doktor Haydar Baş dedi ki bizim 3 katrilyon dolar yeraltı zenginliğimiz var. Tabii bunların oyununu bozdu. Bu oyun bozuldu ya, yeraltı kaynağımız yok diyenler şuna döndü. Ya bizim aslında var ama Lozan'dan dolayı çıkaramıyoruz demeye başladılar. Bu işin hikayesi de budur. Bunu da böylece bilin. Lozan'da gizli madde olup olmadığı hususu sizi bizi ilgilendiren bir husus değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin namusuyla ilgili bir husustur. Eğer bu ülkeyi yönetenler bu ülkenin namusunu düşünüyorsa çıkacak diyecek ki bu Lozan'da gizli anlaşma vardır veya yoktur. Ben şimdi buradan şu kalabalığın huzurunda Sayın Cumhurbaşkanıma rica ediyorum. Lozan Antlaşması'nda gizli madde varsa lütfen bu halka gizli maddenin var olduğunu açıklasın. Hayır, Lozan'da gizli anlaşma yoksa, gizli madde yoksa Sayın Cumhurbaşkanımız, ülkemizin yöneticisi, bu anlaşmaların bugünkü sorumlusu ve tarafı. Hani başkan bir de kişisel olarak taraf, şahsı bizi de ilgilendirmiyor. Çıksın ve bize desin ki bu Lozan Antlaşması'nda gizli madde yoktur. Doğru mu? Yani bizim bunu tarihi olarak incelememize, ispat etmemize hiç lüzum yok arkadaşlar. Cumhurbaşkanına sorun. Bak en ufak bir şey olunca CİMER'e yazıyorsunuz. Yazın CİMER'e. Sayın Cumhurbaşkanımıza soruyoruz. Lozan'da gizli madde var mı? Bu kadar basit.